Geldik sizinle. Ee, Tots etkinliği geldi. Size kısaca tekrardan anlatayım. Durdurdum oyunu, durdurduğum videoyu normalde ama içerik güncelleştirmesi geldi. Burak Yılmaz falan geldi. Tekrardan anlatayım. Şöyle. Arkadaşlar bir de şöyle bir olay oldu. Halil var yanımda. Hoş geldin Halil tekrardan.
Hoş buldum kanka.
Ee, şöyle bir olay oldu oyunda. on bin kişi banlandı. Koray Yıldırım, Enes abi.
Enes ben anlamam.
Onların birçok hesabı, Koray Yıldırım'ın kendi hesabı, ilk hesabı banlandı arkadaşlar. Çok üzüldük. Ona da buradan selam olsun. Belki bizim videomuza denk gelir.
Evet.
Arkadaşlar kısaca etkinliği anlatayım tekrardan. Kafanız karışmış olabilir. Biz oyunda kaç puan elde edeceğimizi söyleyeyim. Tots biletinden beş yüz, karşı ataktan üç yüz, e, hafta haftanın enerjisinden bin dört yüz, toplam iki bin yedi yüz ediyor. kırk dokuz günde on altı bin yedi yüz ediyor. Biz topluluğa geldiğimiz zaman burada arayol var. Arayolu alacağız ve satacağız. Ondan sonra Valverde almayı düşünüyoruz. Bir de doksan dokuzluk almayı düşünüyoruz. Halil öyle kanka, sen de söyle istiyorsan.
Arkadaşlar e, doksan altılık Areola artı doksan birlik var. doksan altılık Areola kesin alacağız da aslında Wan-Bissaka'yı da alabiliriz ama alabilecek kadar çok ucuzlar ve alamama şansımız da var. yüzde yüz değil. O yüzden biz Valverde'yi alıp işimizi sağlamalıyız.
Arkadaşlar size şöyle bir tavsiye vereyim. Oyuna yeni başlayanlar olabilecektir. Bir hafta içinde satın oyunculara. Bir hafta içinde satın. Çünkü oyuncuların değeri yavaş yavaş düşecek. Bir hafta içinde satmanızı tavsiye ederim. İki hafta mesela aldınız, mesela satmadınız, oynattığınız oyuncu sonra satam dersiniz. Ve değeri düşmüş olur. Siz de zarara uğramış olursunuz.
Aynen arkadaşlar, bir de e, e, yavaş yavaş FIFA sona doğru eriyor. Bundan sonra oyuncular ucuzlayacak.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada Alaba var. Bence güzel.
Peki hangi oyuncuyu alabiliyoruz?
Arkadaşlar e, doksan, e, doksan altılık, doksan dörtlük, e, doksan yedilik alabiliyoruz.
Ben kanka hatırlıyor musun yoksa ben söyleyeyim mi?
Sen söyle.
Tamam arkadaşlar, ilk baş hemen söyleyelim. En yüksekten başlayalım. doksan dokuzluk Wan-Bissaka veya Chiesa artı doksan dokuzluk bir tane oyuncu ve doksan dörtlük oyuncu alabiliyoruz. Sence güzel mi?
Bence güzel.
İki tane doksan yedilik oyuncu alabiliyoruz. Ve bir tane doksan altılık, bir tane doksan yedi alabiliyoruz.
Güzel.
Kanka peki sen e, bu alabileceğimiz oyuncuların hangisini tercih ederdin? En istediğin.
Ben kanatları kısalttığım için Areola artı Valverde.
Aynen. Arkadaşlar bir de Ultimate puan var. Ben diyorum ki Halil'e bu yedi haftada mesela buradan her haftada oyuncu alacağız ya doksan yedilik doksan altılık. O Ultimate puanlarıyla beraber şurada Ultimate'e geldiğimiz zaman oraya da anlatalım size. doksan sekizlik oyuncu alabileceğimizi söylüyorum ben Halil'e. Halil sence alır mıyız?
Ya bana göre zor ama inşallah.
İnşallah arkadaşlar iyi bir oyuncu çıkar. Size hemen şurayı bir anlatayım. Ben burayı bilmiyordum. Ee, girmek buraya. Halil söyledi bana da. Arkadaşlar buradan e, karşı atak tek tek oynayarak e, kazanabileceğiniz puanlar var. Buraya kadar puan alabiliyorsunuz. Böyle böyle gelebiliyorsunuz. Tabi burada iki bin üç bin böyle, böyle bu oyuncuyu alabilmeye kadar şansınız var mı bilmiyorum ama bence alabilirsiniz. Bizim takımımız biraz kötü olduğu için gelen takımlara yeniliyoruz. Bir de şurada topluluk biletleri var. Günlük maçları oyna diyor. Arkadaşlar yarın mesela bakın tıkladığımızda ben daha oynamadım ama oynayacağım bir tanesini. Bugün bugünkü maç yani cuma günkü yedide oynayın diyor. U C L açıldığında diyor. Her gün cuma mesela cumartesi günü her gün yedi, pazar her gün haftanın yedi gününde bile çarşamba günü son diye gösteriyor. Ondan sonra yenileniyor. Yeni, perşembe günü yenileniyor ve ondan sonra her gün her şeyde yenileniyor. Buraya satın aldığımızda satın al diyor. bin points veriyorsun. Buradan her şey çıkıyor arkadaşlar. Biz de bin, biz de biz para yatırmadık tabii ki. Ben oyuna hiç para yatırmadım. Yatırmak da isterdim ama yatırım çok pahalı evet arkadaşlar.
Şimdi abi çok, çok pahalı.
Bir de arkadaşlar her gün T O S giriş bonusu her gün veriyor ve buradan açabiliyoruz. Buradan do, mesela buradan herhangi bir oyuncu gelebiliyor. Ee, mesela arkadaşlar Enes abinin canlı yayını, Koray abinin canlı yayını izlediğimde birisi Ramos çıkartmış, birisi Kimmich çıkartmış.
doksan üç. Evet.
Ee, değişik değişik Kroos çıkartmış biri, Toni Kroos çıkartmış. Değişik değişik oyuncular çıkartmışlar.
Aynen arkadaşlar, evet, Koray abi şey çıkarmıştı seksen altılık bir ya. Başkaları Kroos çıkardı yayında.
Arkadaşlar ben mesela şöyle bir oyuncu çıkarttım ama bunu ben yedekler kısmından çıkarttım. seksen dokuzluk yedi yüz bine koydum. İnşallah satılır. Arkadaşlar etkinlik bana göre geçen seneye göre iyi. Geçen sene pek oynayamadık. Bu sene karma karışık oldu. Ama bu sene karma karışık oldu. Ban yiyenler oldu. Ban yiyenlere buradan tekrardan geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.
Aynen.
Size de üzgünüz. yedi hafta var ama üç hafta kaybedeceksiniz. O üç hafta sizin için çok önemliydi. Ama en azından Diğer liglere yetişirsiniz. Ne diyeyim arkadaşlar? Yani bayağı coins kar edebileceksiniz. Halil, senin kaç coins'in vardı kanka?
Arkadaşlar ben şu an bir nokta yedi coin var. Bir günde e, bir milyon coin kastım.
Aslında bir milyon altı yüz, altı yüz binde arkadaşlar Halil otomatik fiyata sattı birini. Öyle olunca da bir milyon coins oldu. Arkadaşlar burada mağazada paketler var. Fazla uzatmak istemiyorum. Buradan istediğinizi alabiliyorsunuz C F R'le. Bence alın. Tavsiye ederim. Ama C F R'le gidip başka bir şeyler de alabilirsiniz. O kadar bir sürü paket var orada. Yani bakın şurada bir tane seksen dokuzluk bir paket var. Acaba almaya değer mi bilmiyorum ama bence değmez. Hayatta değmez. Kanka bundan sadece bir tane alabiliyoruz. O da değişik bir şey. Yani bence etkinlik güzel.
Yani.
Yani aşırı güzel. Bakın arkadaşlar. Her gün yenilenen bir şey var burada. Nerede? Şurada olması lazım. Bakın arkadaşlar bize ne diyor? Burada bir ikon var. Bak geri çıkıp duruyor. Çıldırdım artık. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar burada etkinlik ikonu var. doksan sekizlik Wormas, Wormas diye birisi. Burada on bir bin topluluk puanları. on bir bin harcayabilir miyiz kanka? Evet harcıyoruz.
Bir dakika.
Evet harcıyoruz. Evet kanka biz ikon alabiliyoruz.
İnşallah.
Kanka on altı bin harcıyoruz ya kırk dokuz günde.
Hı hı.
Bizden on bir bin istiyor ve kırk dokuz günü varmış bunun.
O, o ne?
Yani alabiliyoruz.
Aynen.
Ama üst düzey ikon alamıyoruz yüz dörtlüğü. yüz dörtlüğü almamız için para yatırmamız lazım.
Bayağı şey.
Şunu alalım. yüz dörtlüğe gerek yok.
Arkadaşlar burada video
Bize doksan sekizliği versin yeter.
Aynen. Arkadaşlar burada video like atmayı unutmayın. Bir de abone olmayı.
Evet arkadaşlar bir de abone olun. Sizin için her şeyi yapıyoruz. Gümbür gümbür videolar geliyor. FIFA videolarının bence diğer diğer e, P E S, P E S'i kıyaslamayacağım. Diğer attığım videolara göre daha güzel bence FIFA. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda bilmiyorum ama bence etkinlik aşırı güzel.
Yani.
Ama arkadaşlar şöyle bakın, size bin FIFA Points'in kaç para olduğunu göstereyim. Yani E A Sports artık bir indirim getirsen. İndirim diye bir şey yok mu sende ya?
Aynen ya.
doksan lira bin FIFA Points ya. bin elli FIFA Points ya. doksan lira ne ya? Keşke otuz lira falan olsa. otuz lira falan olsa gene.
Arkadaşlar bugün bunu yatırmamız için YouTube'dan para Kanalımıza abone olun. Özellikle abone olun.
Aynen arkadaşlar, abone olun. Bir de arkadaşlar burada dört yüz yetmiş liralık bir paket var. doksan sekizlik defans. üç bin iki yüz elli toz, toz puanı var. Bence bu değer bence. Halil sence?
Bence de.
Ve burada toz fişi var. yedi tane. yedi tane paket açabiliyorsun. beş beş bin tane beş bin tane de şey var. Burada doksan beşlik paket var işte böyle. Ee, seksen beşlik paket pardon. Buradan bir sürü oyuncu çıkabiliyor. Etkinlik buydu arkadaşlar. Gel, açıkçası ben ee, Ronaldo Messi'yi de beklerdim. La Liga'da vardır da şeyde
Serie A'da Ronaldo var. La Liga'da Messi.
Serie A'da var mı Ronaldo?
Var var.
Var mı?
Ben de İngiltere.
Tamam. Onlar arkadaşlar onlar nasıl gelir biliyor musunuz? Onlar kırk dokuz günün içinde son üç haftada falan gelir.
Yok kanka şey iki, şimdi bir hafta sonra arkadaşlar Serie A gelecek. Ondan sonra İngiltere gelecek. Ondan sonra La Liga. Sonra da L lig. Orada bir tane lig gelecek ama ismini bilmiyorum.
Ama arkadaşlar biz o araları sınav haftasında olacağımız için pek oyuna giremeyiz büyük ihtimalle.
O yani.
L G S var biliyorsunuz. Kötü geçecek ama olsun. Ne diyeyim. Bu videodan da bu kadar olsun. Bence oyunun en iyi etkinliğiydi. Biraz saçmalamışlar. Hata yapmışlar ama olsun. Ne diyeyim. Yani bakın arkadaşlar, eskiden alabiliyorduk doksan dokuzluk beş oyuncu alabiliyorduk. Şimdi de alabiliyoruz ama şimdi biraz zorluyor. Anladınız mı? Yani bilmiyorum. Bence aşırı güzel bir yer. Her yerden kasabiliyoruz. Tek yerden değil. O güzel olmuş. O güzel bir detay. Neyse, bu videodan da bu kadar olsun canlarım. Bir dahaki videoda görüşürüz. Halil'in kanalına abone olmayı unutmayın. Onda da çektik videoyu. Bu videodan bu kadar olsun. Bye bye.